Ben duyuyorum. Diyor ki bu nasıl araba kullanmak? Ben şimdi Bursa'ya varmıştım. Beni hiç mi sevmiyorsun diyor. Halbuki can kardeşi onu sevdiklerinden, çocuklarından, İstanbul'undan hiç ayırır mı?
Can Polat diyor.
Kıratımın beli ince, ölürüm yar görmeyince. Kıratımın beli ince, ölürüm yar görmeyince.
Allah sizi birbirinizden ayırmasın.
Telli yatak serdiremem nazlı yarim gelmeyince.
Hep el üstünde tutsun.
Telli yatak serdiremem nazlı yarim gelmeyince. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.